Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyorum. Ee, şimdi oyuna başlıyorum. Ha, başladım işte zaten oynayacağım. Yaş mı güzel, maş mı güzel. Arkadaşlar çok üzüldüm. Konuşmayı unuttum. Hmm. Hmm. Arkadaşlar şuna basıp böyle yapabiliyorsunuz. Mesela böyle koşuyorum. Yere doğru gel yardım. Sinirlendim be. Sinirlendim. Sinirlendim ulan, sinirlendim. Hayır, çıkmam gerekiyor. Şunu atayım. Ya gitti mi bilmiyorum. Herkes beni takip ediyor. Arkadaşlar bir challenge yapıyorum. Ee, ilk bulduğum silahla oynayacağım. Evet. İlk bulduğum silahla oynayacağım. Başka silah almak yok. Direkt atlayacağım böyle. Tabii benimle beni takip ettikleri için. Yani şuraya şuraya geleceğim. En uzak yere gidebildiğim kadar gideceğim. Çünkü yanlış yerde atladım. Dur. Ben şuraya doğru gitmeye çalışacağım. Şu eve. Göremiyorsunuz. Böyle şununla kapışırız. Şu adam var şurada. Hayır Mete, ben bin. Mete. Sür. Tamam, bana ne ya.
Çok gitti. Ya. Öl. Öf, ben niye böyle bir şey yaptım? Neyse ilk bulduğum silahı yapmam gerekiyor. Oynayacağım artık. Tabanca bile bulsak bile. Üf, sinirim bozuldu ya. Hem o adamı elimizden kaçırdık. Bir de bu sırada inşallah levye falan bulmam. İnşallah. İnşallah. Ay, attım güzel, şarkım güzel. Şuna geçeceğim arkadaşlar. Ay, çok korkmaya başladım. Arkadaşlar ne bileyim artık A K M de olabilir. Bu ne? Bu ne? Ha. A K de olabilir yoksa başka bir şey de olabilir yani. Ay yanlış bir şey yaptım, pardon. Hmm, o ne? Tam bunu. <gasps> En nefret ettiğim silah. Ya bir yukarı bakacağım ne varmış. Ya pişman oldum ya. Ha arkadaşlar bak bunları almak şey değil. Hmm. Neydi? Silah yerine geçmiyor onlar. O yüzden kullanabiliyorum. Arkadaşlar görmedi. Şurada motor var. Bu bile çok ağır bu silah. Koşamıyoruz. Aha güzel ya. Ha, hayır güzel değil. Hiç değil. Koş koş ya. Tamam öyle mi? Bak şimdi git daha güzel gidiyor böyle. Bak. Çok hızlı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle daha hızlı oldu. Ama yani <gasps> şurada. Ya.
Arkanda lan, arkanda. Ya o bizim arka adamımız değilmiş. Da yo yo. Yo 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 yo. Yine ilk bulduğum silahla oynayacağım. Arkadaşlar. Hı, arkadaşlar yine başlıyorum. Hı. Ee, arkadaşlar e, adamla takip ediyormuşum. Öyle. Buraya hiç kimse inmiyor niye diye sorarsanız herkes buranın kalabalık olacağını düşünüyor. O yüzden kalabalık değil. Ay, kendiliğinden gidiyordu değil mi? He, uh iyi kalmamışım. Bu ne? Heh, tamam arasında. Ya bir git. Bir git şuradan ya. Sinirimi bozdu be. Arkadaşlar beni duydu mu ya? Bu ne? Tamam bak ben bununla oynarım. Arkadaş baştan söyleyeyim, ben bununla güzel öl ölürüm. Abi sıkma ya, abi sıkma, biz de sıkıyoruz yani, biliyoruz. Bu headshot vurabilirim ben onu buradan. Yok, vuramazmışım. Heh, buradan. Ona doğru gideceğim arabayla. Oh, sen orada ağla. Ben gidiyorum. Ona doğru yaklaşacağım. Sesimi duyduğu zaman ateş etmesini istiyorum. A K M ile oynamayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Ben bu oyunun artık kurallarını hep yani ben bu oyunun kurallarına göre oynarım. Şurada sanki adam gördüm de neyse. Bir şey şansını deneyeceğim. Yok. Neyse, neyse, neyse. Belki, aha.
Ya. Arkadaşlar ben yine ilk bulduğum silahla. Arkadaşlar buraya atladım. En kalabalık yere. Birazcık da atraksiyon olsun birazcık yani. Değil mi? Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı ve kalp atmayı ve ay, yorum at, attıklarınızın hepsine kalp atıyorum arkadaşlar. Öyle. Ay başım döndü. Arkadaşlar yine ilk bulduğum, bulduğum e, şeyi alacağım. Ay silahı. Şuradan gireceğim ya. Giremiyorum. Heh, girdim. Oha. Burada demin bir şey çıktı. Neyse ya. <gasps> Hayır olamaz. Hep senin yüzünden. Patlayacak. Hep senin yüzünden. Ha yanlış yere sıkıyormuş. Hep senin yüzünden. Ah. <gasps> Oha arkadaşlar bir daha öyle bir şey yapmayın, denemeyin. Canım çok fazla yani, inanılmaz. Hayır. Olamaz. Öldüm ölüyorum ölüyor ölüyor öldüm ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bir de adam var ya. Üf, üstüne üstlük. Sen ne bakıyorsun ha? Aha, öldüreyim de şunu. Denemeyin arkadaşlar. Kesinlikle denemeyin. Ya hadi kurtar beni. Ha kurtar. Bari her şeyimi sana atayım da tüm çöplerimi.
Ya bak bana ölüyorum farkındaysan. Ya neyse arkadaşlar, bu video bayağı sıkıcı olmuş olabilir. Ama izlerseniz çok mutlu olurum. Beğenirseniz de çok mutlu olurum. Ee, abone olup like atıp ee, ben şunu elli bin milyon küsür trilyon katrilyon, ay bir dakika yanlış söyledim. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kere kırabilirseniz ve abone olmayı ve ya her şeyi olun yani. O kısacası onu diyeyim. Öyle. Ya üf, çok zor. Arkadaşlar ve videosu gelsin mi? Onu söylemeyi unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.